Merhabalar. Bu bölümdeki veriler Bizsiziz.com'da yayımlanan Daha Önce Hiç Düşünmediğiniz Gezegen Doğum Süreci Nasıl İşliyor başlıklı içeriğe dayanmaktadır. Gezegenlerin doğduğu yerler, yani o protoplanetary diskler. Genelde aklımıza böyle sakin, usul usul dönen gaz ve toz bulutları getirir, değil mi?
Evet, genelde öyle düşünülürdü. Ama işte ALMA teleskobuyla yapılan gözlemler bu tabloyu bayağı bir değiştirdi.
Hem de nasıl? Binlerce halka, boşluk, bayağı hareketli yapılar aslında. Bu durum hani o eski, her şeyin pürüzsüzce içe aktığı statik modellere hiç uymuyor sanki.
Aynen öyle. ALMA'nın bulguları gezegen oluşumu hakkındaki düşüncelerimizi gerçekten temelden sorgulamamıza yol açtı. O sakin disk imajı gitti, yerine inanılmaz dinamik, karmaşık, sürekli değişen bir şey geldi.
İşte biz de bu detaylı incelememizde tam olarak bu konuya odaklanıyoruz. Gezegenler nasıl oluyor da bu kadar çalkantılı disklerde ortaya çıkıyor? Elimizdeki kaynak da belgemiz.txt kastediliyor, dosya adı söylenmiyor. Bu süreci anlamamız için bize yol gösterecek.
Temel soru da bu zaten. Gezegenler tam olarak nasıl doğuyor? Bu karmaşanın içinde nasıl bir yol izliyorlar?
Hatta kaynakta oldukça ilginç, hatta radikal bir fikir var. Şöyle ki genç yıldızlar çevrelerindeki gazı ve tozu o kadar şiddetli yutuyor ki sonra bunun bir kısmını kutuplarından jetlerle veya rüzgarlarla adeta bir püskürtmeyle diske geri mi atıyor acaba?
Bu püskürtme fikri, yani yıldızdan diske geri madde akışı olması gerçekten de çok önemli olabilir.
Nasıl yani? Diski nasıl etkiliyor bu?
Şöyle düşünün, bu diskin sadece pasif bir malzeme deposu olmadığını gösteriyor. Yıldız aktif olarak diski şekillendiriyor. Bu püskürtmeler diski karıştırabilir, maddeyi itip o gördüğümüz boşlukları yaratabilir, hatta kimyasal yapısını bile değiştirebilir.
Yani yıldız hem malzemeyi kendine çekiyor hem de bir kısmını geri veriyor gibi sürekli bir alışveriş mi var?
Evet, statik bir yapıdan ziyade çok daha dinamik, sürekli bir madde alışverişinin olduğu bir sisteme bakıyor olabiliriz.
Peki, sadece yıldız mı etkili ya dışarıdan gelen etkiler? Diskler uzayda tek başına değil sonuçta.
Çok iyi bir nokta. İşte burada da kaynakta adı geçen Paolo Padoan ve ekibinin teorisi devreye giriyor. Onlar diyor ki diskler sadece içeriden, yani yıldızdan değil, aynı zamanda dışarıdan da sürekli besleniyor olabilir.
Dışarıdan nasıl besleniyor?
İçinde bulundukları devasa moleküler bulutlardan kopup gelen böyle uzun, ipliksi, yoğun gaz yapıları, filamentler diyorlar bunlara, tarafından sürekli bombardımana tutuluyorlar. Adeta kozmik nehirler gibi diske dışarıdan taze malzeme taşıyor bu yapılar.
Vay canına! Yani hem yıldız püskürtüyor hem de dışarıdan bu kozmik nehirlerle malzeme geliyor.
Bu bildiğimiz Bondi‑Hoyle akışının, yani yıldızın kütle çekimiyle çevresindeki gazı çekmesinin daha karmaşık bir hali mi oluyor?
Evet, aslında Paduan ve ekibinin söylediği tam da bu. Bondi‑Hoyle mekanizması işliyor ama bu gaz akışı öyle rastgele değil. Çevredeki bulutlardan gelen bu türbülanslı, iplik şeklindeki filamentler aracılığıyla oluyor ve bunlar doğrudan diske çarpıyor.
Anladım. Yani diskler sandığımızdan çok daha açık sistemler ve sürekli bir madde bombardımanı altındalar.
Aynen öyle. Bu da o karmaşık yapıları, halkaları, boşlukları açıklayabilir tabii.
Pekala. O zaman resmi şöyle bir netleştirelim isterseniz. Eski, sakin, pürüzsüz disk modeli artık pek geçerli değil.
Evet, yetersiz kalıyor.
Yerine yıldızların aktif olarak madde püskürttüğü, aynı zamanda dışarıdan sürekli gaz filamentleriyle beslenen, bayağı kaotik, dinamik bir gezegen inşaat sahası modeli mi geliyor?
Tam olarak bu. Süreç düşündüğümüzden çok daha dağınık, çok daha etkileşimli ve belki de daha hızlı işliyor olabilir.
Peki bu yeni anlayış bizim için neden önemli? Yani dinleyicilerimiz neden bunu önemsemeli?
Şöyle ki, bu bulgular sadece çok uzaktaki yıldız sistemlerini anlamakla kalmıyor, kendi güneş sistemimizin milyarlarca yıl önceki doğum hikayesini de yeniden düşünmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Ve tabii evrende yaşam barındırabilecek başka gezegenlerin nasıl, ne sıklıkta oluştuğu gibi temel soruları da doğrudan etkiliyor. Belki de yaşam için gerekli o yapı taşları işte bu dinamik akışlarla taşınıyor, kim bilir?
Çok heyecan verici teoriler bunlar. Ama bunları nasıl kanıtlayacağız? Özellikle bu dışarıdan gelen filament akışlarını görmek herhalde inanılmaz zordur.
Kesinlikle. İşte burada gözlem teknolojisinin sınırlarına geliyoruz. ALMA bize bu yapıların, halkaların, boşlukların varlığına dair çok güçlü ipuçları verdi, evet. Ama bu akışların kendisini, diskle o etkileşim anını net olarak yakalamak için daha güçlü araçlara ihtiyacımız var.
Ne gibi mesela?
Tam da burada James Webb Uzay Teleskobu gibi ya da gelecekteki dev Magellan Teleskobu gibi yeni nesil gözlem araçları devreye giriyor. Onların özellikle kızılötesi yetenekleri tozun daha derinlerine nüfuz etmemizi sağlayabilir.
Yani bu dinamik süreçleri, madde akışlarını belki de ilk kez net olarak görme şansımız olabilir mi bu sayede?
Aynen öyle. Bu yeni teleskoplar sayesinde bu çalkantılı doğum anlarına daha yakından bakabileceğiz umarım.
Adeta bir zaman makinesi gibi. Ve yavaş yavaş toparlıyoruz. Kaynaktaki o son kışkırtıcı düşünceyi size sormak istiyorum. Acaba gezegen doğumunun o hep aradığımız kayıp halkası tam da bu bahsettiğimiz çalkantılı sürekli madde alışverişinin olduğu dinamik süreçler olabilir mi?
Düşündürücü bir soru.
Belki de kendi varlığımız bile milyarlarca yıl önceki bu kozmik gelgitlerin, bu akışların bir sonucudur. Ne dersiniz?
Gerçekten öyle. Kim bilir? Peki sizce sevgili dinleyiciler, evrenin hangi sırları hala bu kozmik tozun ve gazın ardında bizim onları keşfetmemizi bekliyor?